Hadi ama Ulvi takamadın lan bir ampulü. Müşteri gelecek şimdi.
Abi olmuyor ya. Ekonomik lamba ya o bakımdan.
O zaman kenarına para sıkıştıralım, oturur belki Ulvi. Geri zekalı.
Kolay gelsin Ulvi.
Aha. Ama sen böyle her gün her gün gelirsen çiçekçi sanacaklar burayı.
Aa, gideyim o zaman ben.
Ya dur Turtam.
Ne?
Ne vereyim sana bugün?
Ay bugün sepet istemiyorum.
Şöyle bir şey vereyim o zaman.
Aa.
Şüküfe!
Bilal bu dükkana girmeyeceksin demedim mi lan ben sana?
Şüküfe bu dükkana girmeyeceksin demedim mi ben sana?
Ben buraya alışveriş etmeye geldim Bilal. Sana ne?
Alışveriş etmeye mi geldin? O elindeki ne? Çiçekçi dükkanı mı lan burası?
Gördün mü ben sana demedim mi burayı çiçekçi sanacaklar diye?
Hadi Şüküfe gidiyoruz.
Alışveriş edeceğim Bilal.
Başka kuru yemişçiden alırız hadi. Hadi.
Lan koyu Bilal! Bak 2 gündür belediyecileri gönderiyorsun. Sağlık müfettişlerini gönderiyorsun. Bana türlü türlü tezgahlar kuruyorsun.
Aa, yapmadım ben öyle bir şey. Ne yapıyorsun lan?
Şimdi de gelip tek tek müşterilerimi mi kaçıracaksın ha? Yürü git lan!
Bu hareketin sonu olacak Cevahir. Görüşeceğiz seninle.
Allah cezanı ver.
Lan Ulvi! Bilal'e lokum atılır mı lan? Onun kilosu bize kaça geliyor sen biliyor musun?
<laughs> Gidişi iyi ama Cevo. Hep böyle kafadan vurdum ha. Fıt fıt.
Göz göre göre kız elden gidiyor lan. Ama ben pes eder miyim Müfit? Etmem Müfit. Bana boşu boşuna koyu Bilal demiyorlar Müfit.
Ya kusura bakma Begonyam, böyle senin yanında da tatsızlık oldu ha.
Hı, sanki sizi ilk defa böyle görüyorum Cevahir. Yani küçüklüğünüzden beri didişip duruyorsunuz. Hiç yakışmıyor sana.
Vallahi bundan sonra olmayacak. Bak yemin ediyorum sana. Şükufe.
Hı.
Artık seninle açık açık konuşalım mı kızım?
Konuşalım.
Konuşalım.
Hı.
Şükufem biliyorsun ki ben seni fena seviyorum kızım. Öyle bak öyle herkes gibi de değil yani ha.
Hı. Nasıl seviyormuşsun sen beni?
Böyle kalp şeklinde seviyorum seni. Vallahi lan. Tamam biliyorum bak ben sana çok güvensizlik verdim ama artık çok değiştim. Gör işte bak nasıl işletiyorum dükkanı tıkır tıkır. Kavgaymış, serserilikmiş. Vallahi billahi işim olmaz artık lan.
Hı, yani?
Yani ya demem şu aslında. Artık tercihini yap. Beni mi seçeceksin, Bilal'i mi?
Bilal'i tercih etmem.
O zaman beni tercih edeceksin.
Orasını da bilemem. Öyle iki günde bana değiştiğinizi kanıtlayamazsınız Cevahir Bey.